Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne videosu çekeceğimi bilmiyorum inanın. Ama izleyen arkadaşlara saygımdan yine böyle açayım dedim, bir 5-10 dakikalık bir video kaydedeyim. Durum güncellemesi yapalım, durum bildirimi yapayım dedim. Normalde oturuyorum, başka bir işim yok. Hatta sokağa çıkma yasağı var, markete bile gidemedim. O derece bir işim yok. Ama biliyorsunuz benim kedim yavruladı. Burada bebişlerime bak. Uy bebişlerim. Aç kızım elini. Bebişlerime bak, bebişlerime. Bebişlerime bak. Ailemiz kalabalıklaştı böylece. 3 tane tekirimiz var. Bir tane de böyle parçalımız var. Cinsiyetleri hakkında bir bilgim yok. Daha bakmadım. Çünkü bakmak istemiyorum henüz. Yavruları böyle elime alırsam Zeruş rahatsız olabilir bu durumdan. Sonra yavruları taşımak isteyebilir. Yavruları da taşısın istemiyorum. Burada bakın. Her yer böyle doğa, orman. Yani bir sürü işte yaban hayvanı da var.
Yavruları taşırsa yavruların başına bir iş gelebilir diye korkumdan yavruları taşımadım. Ya ne kadar talihsiz zamanlar geçiriyoruz tüm dünya olarak. Bakın ben tişörtleyim. 2 gündür hava böyle. 20-25 dereceleri buluyor. Ama sokağa çıkma yasağı var. Dolayısıyla benim buraya kimse gelemiyor. Tabii siz de sokağa çıkamıyorsunuz. Çok zor. Ya beni hiç etkilemeyecek zannediyordum bu virüs meseleleri ama beni de etkiledi. Nasıl etkiledi onu anlatayım bari. Burada bakın bir tane şurada branda var, ona da yaklaşalım hatta. Benle beraber 3 arkadaş kalıyordu burada. Daha doğrusu 2 gece sadece beraber kaldık. İşte daha da kalacaktık. Ama anlatacağım şimdi biraz sonra. Mesela bir tanesi bunda kalıyordu. Birisi buraya çadır kurmuştu. Biri de burada matın üstünde yatıyordu. Onun çadırı yoktu. Bir de benim çadır zaten. Biz 4 kişi burada güzel bir grup olmuştuk. Akşam ateş yakıyorduk. Beraber yemek pişiriyorduk falan. Sonra bu tabii burası bir kamp alanı. Şu anda müşteri alması yasak. Ama tabii ben arkadaşları müşteri gözüyle almamıştım. O yüzden bir şey olmaz diye düşünüyordum. Para almıyoruz diye. Jandarmaya yine de bildirmek gerekiyormuş. Yoksa çok büyük cezası varmış bu işin. Ben dünden önceki gün jandarmaya gittim. Arkadaşların kimlik numaraları bunlar, isimleri bunlar. Beraber kalıyoruz orada, para almıyoruz. Yani böyle bir müşteri statüsü yok. Bilginiz olsun diye. Çok netti jandarma. Sakın dedi, sakın öyle bir şey mümkün değil, olamaz. Arkadaşlara söyle gitsinler dedi. Biz gelirsek dedi büyük ceza yazarız. Vallahi mecburen arkadaşlara geldim, durumu izah ettim. Dedim böyleyken böyle, yani şimdi biz sizle burada arkadaşlık yapacağım. Yani sizin bu şöyle bir durum var. Bir de bu arkadaşlar şehir dışına çıkamıyor da. Biliyorsunuz şehirler arası ulaşım da kapalı. Ben işte o yüzden hem yardımcı olmuş olayım istedim, hem de burada bana arkadaş olsunlar istedim. Ama jandarma sakın dedi. Antalya'da dışından gelen hiç kimse dedi konaklayamaz. Yasak genelge var dedi. Maalesef arkadaşlara buradan ayrılması gerektiğini söyledim. İkisi ayrıldı. Bir arkadaşları vasıtasıyla onlar gitti. Bir arkadaş da burada tepede bir düzlük bir alan var. Daha önce benim bir videomda göstermiştim. Burada mükemmel kamp yapılır diye. Bir arkadaş da burada dağda kalıyor mecburen. Yani kamp alanı içerisinde konaklamaya izin veremem. Veremedik yani.
Ondan sonra ben dün cumartesi günü için markete gitmeyi planlamıştım. Erzak sıfırdı. Bir de arkadaşları gönderince böyle işte ortak erzak da gitti. Benim erzağım sıfır kalmıştı falan. Abi ben cumartesi gideyim derken cuma geceden yasak gelmiş. Gidemedim markete de. Dün idare ettim. Bugün de idare edeceğim yine yumurtayla. Allah'tan ekmeğim de var. Yarın inşallah açılırsa markete öyle gideceğim. Yani beni etkilemez diye düşündüğüm virüs muhabbeti etkiliyor abi. Dağın başında olsan da etkiliyor. Market kapalı, gidemiyorsun. Sokağa çıkamıyorsun. Ha şurada yasak. Cezası var. Bir de ben hangi parayla ödeyeceğim? Cezayı yesek de. Durum böyle. Yani fena değilim yine. Her şey güzel. Yalnızlık da çok güzel ama daha önceki videolarımda söylediğim gibi ya yalnızlık bir yere kadar güzel kardeşim. Ondan sonra paylaşmazsan hayatın tadı yok. Hayat paylaştıkça güzel. Neyse ki kediler var. Yani iyi ki kediler var. İyi ki Zeruş var. Zeruş'un bir de doğumunu ben 15-20 gün sonra hayal ediyordum. Şu zaman hamile kalmış olabilir falan diye hesaplıyordum. Meğer benim bildiğimden daha önce velet işi pişirmiş. Bir anda gece doğum yaptı. Instagram'dan takip edenler varsa o ara storylerini falan atmıştım. Gecenin 4'ünde kucağıma, yani tulumun içine doğuracaktı. Tulumun içine doğurmasın diye ayıktım Allah'tan. Ya ben bu kasayı daha önceden hazırlamıştım. Doğum yaparsa bunun içine yapsın diye. Ama çadırın içinde değildi. Baktım ki o gece doğum geliyor. Anladım. Kasayı içine aldım. Zaten 10 dakika sonra doğum başladı. Çok güzel 4 tane yavru verdi. Bir de bu benim ikinci doğum yapan kedim. Zeruş'tan önce ben evliyken Fethiye'de yaşarken Maya diye bir kedim vardı. O Maya'nın da doğumu elimizde olmuştu. Hatta o Zeruş kadar tecrübeli davranamadı doğumda Maya. Eski kedim yani. Kedilerin göbek bağını kopartmayı akıl edemedi. Yavruların göbek bağlarını falan hep ben koparttım. Yani makasla ben kestim. Hepsinin ebesiyim. Burada da ebelik yaptık işte. Hadi kızım doğur kızım, hadi kızım doğur kızım diye. İyi ebelik yaparım yani. Ne anlatacağım bilmiyorum. Dediğim gibi yok bir şey çünkü ya. Buradayım. Hiçbir şey yapmıyorum. Gelen yok, giden yok. Gelen olsa bile içeri alamıyoruz artık. Böyle bir şey var.
Yani şehirdeki sizleri çok iyi anlamaya başladım abi. Benim bile içim karardı burada. Şöyle harika bir manzaradayım, doğadayım. Mesela şurada kanyona gidecektik. Gittim ya ben bir kere bir videoda. Daha derinlerine birkaç kişi gidecektik. O gün de bu jandarmanın arkadaşları göndermesi sonucu gidemedik. Hatta şu anda oraya gitmeye bile korkuyorum. Ceza yerim diye. Yani hiç başıma bela almak istemiyorum. Gerçekten meteliğe kurşun sıktığımız şu günlerde durduk yere bir de devlete yine borçlanmayayım. Durum bu. Yani böyle anlatmak istediğim bir hikayem falan olursa ekstra videoyu alırım zaten. Onu da buraya eklerim ya da sonraki videolarda izlersiniz. Biraz daha kedi izleteyim size. Sonra görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bebeğim. Ey şunun totoşa bak. Ey şunun burnuna bak, burnuna. Anam, anam, anam. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ay. Ay. Ne oldu kızım? Ne oldu bir tanem? Ne oldu? Rahatsız mı oldular? Hey. Hey.